Halil Ay'ın ilçede başlayan, Adana ve İstanbul sokaklarında yükselen liderlik hikayesi, Fransa'nın sessiz bir köy evinde son bulan hayatı. 1985 yılında Adıyaman'ın Gerger ilçesinde dünyaya gelen Halil Ay, Zaza kökenli bir ailenin en büyük oğluydu. Ailesiyle birlikte Adana'ya taşınması Halil'in hayatında dönüm noktası oldu. Küçük yaşlarda suç dünyasıyla tanışan Halil, zamanla bu karanlık dünyada kendine yer edinmeyi başardı. Adana'nın çetin sokaklarında edindiği tecrübeler onu İstanbul'a taşıdı ve burada da adından söz ettirmeye başladı. Adana yılları Adana'nın gölgeli sokaklarında büyüyen Halil, genç yaşta suç dünyasına adım attı. Mahalledeki kavgalar, çetelerle olan çatışmalar ve illegal işlerle kendini gösterdi. Halil, güçlü ve kararlı bir lider olarak tanındı. Her ne kadar genç olsa da, çevresindeki insanlar ona saygı duyuyor ve onu takip ediyorlardı. Adana'da birçok düşman edinen Halil, 2010 yılında İstanbul'a taşınma kararı aldığında, bu kararın hayatını ne kadar değiştireceğini bilmiyordu. İstanbul'a taşınma 2010 yılında İstanbul'a yerleşen Halil Ay, burada da suç dünyasında hızla yükseldi. İstanbul'un karanlık sokaklarında haraç, adam kaçırma, suikast ve infaz gibi suçlarla anılmaya başladı. Her sokağın, her mahallenin kendi hikayesi vardı ve Halil bu hikayelerin birçoğunda başroldeydi. Güçlü bağlantıları ve korkusuz yapısıyla kısa sürede İstanbul'un en saygı duyulan ve en korkulan isimlerinden biri haline geldi. Daltonların tehdidi Halil'in en büyük düşmanlarından biri Daltonlar adındaki bir çeteydi. Daltonların lideri Can Dalton, Halil'in varlığını büyük bir tehdit olarak görüyordu. İki lider arasındaki çekişme, İstanbul'un suç dünyasında büyük bir gerginlik yarattı. Her iki taraf da birbirine zarar vermek için elinden geleni yapıyordu. Suikast girişimleri, çatışmalar ve pusularla dolu bir dönem başladı. Haliç Köprüsü'nde yaşanan suikast, şehrin suç dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Bu olayın merkezinde Anucur çetesinin lideri Halil Ay vardı. Ünlü fenomen Gizem Karamelek tarafından aracına takip cihazı yerleştirilen Halil Ay, Daltonlar çetesinin profesyonelce planladığı bir saldırının hedefi oldu. Daltonlar çetesi, Halil Ay'ı ortadan kaldırmak için oldukça profesyonel ve detaylı bir plan yaptı. Plan, FaceTime üzerinden gerçekleştirilen bir konferans görüşmesinde kararlaştırıldı. Bu görüşmeye katılan Gökhan Sedat Bulut, ifadesinde şu detayları paylaştı. Halil Ay'ı bu gece öldüreceklerini, aracına takip cihazı koydurduklarını söylediler. Beratcan Gökdemir, bizimle konferansta görüşürken Doğukan Kırık'a ikinci bir telefonla talimat veriyordu.
Konferansta Musa Kara, Halil Ay'ı takipte olduğunu söylüyordu. Gökdemir, kendisiyle birlikte Gürcistan'da bulunan Davut Demir'e motorcuları çıkarıp peşlerinden gitmesini ve konum göndereceğini söyledi. Konferansta Akdağ, Ay ve arkadaşlarının bulunduğu araca sıkmaları talimatı verdi. Planın ilk aşaması Halil Ay'ı Şişli'deki bir gece kulübüne çekmekti. Zafer Boyun, bir arkadaşını arayarak Halil Ay'ı bu kulübe davet ettirdi. Halil Ay, Cumali Aslan, Alperen Karakılçık ve Bülent Dağyar ile birlikte 14 Ocak sabahına karşı kulübe geldi. Daltonlar çetesinden iki kişi, gece boyunca Halil Ay'ı izleyip suikastçileri bilgilendirdi. Saat 03.53'te Halil Ay ve arkadaşları kulüpten ayrıldı. Üç araç ve bir motosiklet Halil Ay'ın aracını takip etmeye başladı. Daltonlar, suikast için tüm hazırlıklarını tamamlamıştı. Haliç Köprüsü'nde saldırı takip cihazı sayesinde Halil Ay'ın aracı adım adım izlendi. Planın kritik aşaması Haliç Köprüsü'nde gerçekleştirilecekti. Daltonlar çetesi köprüde bir taksiye çarparak trafiği tıkadı. Bu beklenmedik kaza, Halil Ay'ın aracının durmasına neden oldu. Tam bu sırada Daltonlar suikastı başlattı. Çatışmanın detayları saldırının başlama anı iddianamede şu şekilde yer aldı. Barış Boyun örgütü üyelerinin taksiye arkadan çarparak trafik kazasına neden olduğu, Halil Ay'ın kullandığı aracın Haliç Köprüsü üzerinde durmak zorunda kaldığı, bu durumu gören örgüt üyelerinin geri geri giderek yan yola girdiği, AK-47 makineli tüfekle ve tabancalarla Ay ve arkadaşlarının bulunduğu aracı ateş altına aldıkları, motosikletli ekibin eyleme iştirak ettiği, Ay ve arkadaşlarının silahlarla karşılık verdikleri. Saldırıda Halil Ay'ın yanında bulunan Cumali Aslan hayatını kaybetti. Ancak Halil Ay ve Bülent Dağyar, saldırganların ateşine karşılık vererek olay yerinden kaçmayı başardı. Saldırının hemen ardından Doğukan Kırık yaralı halde yakalandı, diğer saldırganlar ise kaçtı. Kaçış ve saklanma Daltonlar çetesi üyeleri, saldırının ardından Bahçeşehir ve Yenibosna'da 5 farklı evde saklandı. Halil Ay'ın aracındaki takip cihazı, polis gelmeden önce trafik kazasına neden olan örgüt üyesi tarafından sökülüp götürüldü. Bu detay, Daltonların ne kadar profesyonelce hareket ettiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Daltonların liderleri ve operasyonlar. Daltonların lideri Bahadır Akdağ, 13 Şubat 2023'te Büyükçekmece'de kaldığı villada yakalandı. Bu villa, Akdağ'ın şoförlüğünü yapan, yeni emekli olmuş polis O.C. tarafından kız kardeşi H.Ş. adına kiralanmıştı. Emekli polis, muhtemelen görevi başındayken de çeteye yardım ediyordu. Villada ruhsatsız Glock marka silah ve sahte sürücü belgesi ele geçirildi. Akdağ, telefonunu havuza attı ve şifresini vermediği için telefon incelenemedi. Daltonların diğer lideri Beratcan Gökdemir ise sosyal medya üzerinden Akdağ'ın yakalanmasına tepki gösterdi. Gökdemir sosyal medyasında Akdağ'ın resminin üzerine "Seni alan devletin anasını Durdursun bakayım bundan sonra durdurabilen diye yazdı. Halil Ay Türkiye'den Fransa'ya kaçtıktan sonra Paris'in dışındaki bir çiftlik evinde saklanıyordu. Bu ev onun için güvenli bir sığınak olacaktı. Ancak Daltonlar çetesi peşini bırakmadı. Ay'ın izini sürmeye devam eden çete üyeleri sonunda onun saklandığı yeri buldular. Daltonlar evin etrafını sardı. Profesyonelce planlanan bir suikast ile Halil Ay burada öldürüldü. Bu saldırı Halil Ay'ın suç dünyasındaki yolculuğunun trajik bir sonuydu. Halil Ay'ın vücuduna 12 kurşun isabet etmişti. Gizem Karamelek, İşte Benim Stilim programıyla ünlenmiş bir fenomendi. Ancak onun adı sadece bu programla değil, aynı zamanda suç dünyasıyla da anılıyordu. Karamelek, Kübra Z isimli bir kadını zorla kaçırarak Çatalca'daki bir villaya götürdü ve burada kadına çeşitli işkenceler yaptı. Kadını darp eden Karamelek, ona uyuşturucu kullandırdı ve yanında bulunan iki suç ortağına "Keyfinize bakın" diyerek tecavüz etmeleri talimatını verdi. Kübra Z bir şekilde bu evden kaçmayı başardı ve olay gün yüzüne çıktı. 6 Ağustos 2023 tarihinde Gizem Karamelek tutuklanarak Marmara Cezaevine yerleştirildi. Karamelek'in suç dosyası kabarıktı. Toplamda 19 ayrı suçtan sabıkası bulunuyordu. Suçlamalar arasında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek, suç işlemek amacıyla kurulan silahlı suç örgütüne üye olmak, cebir, tehdit ve hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak, nitelikli cinsel saldırı, nitelikli yağma, uyuşturucu madde imalatı ve ticareti yapmak, kasten yaralama gibi ağır suçlar yer alıyordu. Gizem Karamelek'in savunması yargılandığı davada Gizem Karamelek, kendisine yöneltilen suçlamaları reddetti. Savunmasında Halil Ay'ı suçlayarak şunları söyledi. Kimseye tecavüz etmeleri için talimat vermedim ve keyfinize bakın şeklinde söylemlerde bulunmadım. Herhangi bir suç örgütüyle veya liderleriyle hareket etmiyorum. Bu olay, dosyada ismi geçen Halil A'nın beni düşürmeye çalışmasıdır. Olayın nedeninin tam lakaplarını bilmediğim ve TikTok'ta videolarını izlediğim çizgi film kahramanlarının adlarını almış Daltonlar grupla aralarındaki savaşa beni dahil etme çabası olduğunu düşünüyorum.